Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evet canlar, abone olmayı, likelamayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım. Evet, Sihirli Tarot Kahve Dünyası Insta'dan, Sihirli Tarot Kahve Dünyası Burçlar Facebook sayfamdan ve Sihirli Dokunuşlar 2631'den arkadaşlar özel fallarınız için bana ulaşabilirsiniz. Ve TikTok hesabımda yakın bir zamanda arkadaşlar, yakın bir zamanda orada da soru cevap yapmaya başlayacağım. Oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Evet, çok merak ettiğiniz sorularınız varsa oradan da sorabilirsiniz bana arkadaşlar. Evet, bakalım neler bekliyormuş bizi. Canlarım, bu ay bizim için nasıl bir ay olacak? İnşallah hayırlısıyla, güzelliğiyle güzel bir ay, güzel bir başlangıçlar olur diyelim ve başlayalım. Herkese de hoş geldin diyelim arkadaşlarım. Evet canlar, bakalım. Evet, bu ay güzel, rahatlık, bolluk, bereket herhalde çok yakında inşallah ve görünen bu. Eğer emekli olacaklarınız varsa arkadaşlar, yakın bir zamanda emeklilikle alakalı haberler gelecek size. Yeni bir başlangıçlar ve yeni sayfalar açacaksınız ve şöyle rahatlık var arkadaşlar. Burada uzun süre çabaladığınız ve emeğinizin karşılığını alacağınız bir iş olmuş ve olacak arkadaşlar. Onun rahatlığı, onun ferahlığı olacak. Onun huzuru bu ay yaşanacak diyelim, daha güzel olur. Evet. Kendi dünyanızda çok şeyi sorguluyorsunuz ve çekip gitmeyi tercih edeceksiniz. Aşk anlamında biri ya sizi terk edecek ya siz terk edeceksiniz. Aslında ama o insanla yeni bir başlangıçlar yapmak istiyorsunuz ama dediğim gibi arkadaşlar, uzun süre önce hayatınızdan çıkan bir insana doğru adımlar atmak istiyorsunuz. Çünkü bu insan gerçekten sizi çok sevdiğinin farkına varmışsınız ve varacaksınız arkadaşlar ve bu insanı kaybetmek istemeyeceksiniz. Güzel bir birliktelik ve güzel bir başlangıçlar olacak ama daha önce sizin kalbinizi kıran, daha önce sıkıntı yaşadığınız bir insan, yani hayatınıza yeni bir insan olarak görünmüyor. Yeni bir insan girişi olarak görünmüyor ama yeni bir başlangıç olarak olacağını da ekleyebilirim sizler için. Evet, bu ilişkide nasıl bir gelişmeler olur o da <laughs> enteresan bir şekilde bilinmiyor. Yani nasıl olacağını da siz de bilemeyeceksiniz. Olsun. Hayatınızda yeni bir gelişmeler de olabilir. Uzun süre önce belki de bir yere bir evrak verdiniz. Bir yerden biriyle görüştünüz, konuştunuz ama unuttunuz. Hayatınızdan çıkıverdi bu insan ya da bu şeyler unutuverdiniz. Bu insanla bir karşılaşmanız söz konusu olacak arkadaşlar. Birine kızgınlığınız var ve kesinlikle geri adım atmayacaksınız. Bu neyle alakalı? <clears throat> Her şeyle olabilir. Boşanma zamanına denk gelmiş olabilirsiniz. Eşinize kızmış olabilirsiniz ve kesinlikle ona affetmeyeceksiniz. Çünkü prensiplerinize uymayan bir şey olacak ve bir insanın iki yüzlülüğünün farkına varacaksınız. Size ne kadar yalan söylediğini ve neden yalan söylediğini aslında bilerek size yalan söyleyip ve sizi üzdüğünün farkına varacağınız bir insan ya da arkadaşınız olduğunu yakın bir zamanda öğreneceksiniz arkadaşlar. Bu aralar aslında istediğiniz bazı şeyler yolunda ama her şeyin içinde olmanıza rağmen ya da her şeye sahip olmanıza rağmen arkadaşlar bir mutsuzluk gelmiş, çatmış kapınıza, sizinle evde oturmuş arkadaşlar, bir mutsuzluğunuz var. Hiçbir şey sizi mutlu etmediğinin farkındasınız. Yani daha farklı bir şeyler de istiyorsunuz. Heyecan olabilir. Ayakta sizi tutacak bir şeyler de olabilir. Bu aşk da olabilir arkadaşlar. Başka bir şey de olabilir. Ya hayatınıza yeni bir renk, yeni bir gelişme ve yeni bir başlangıçlar istiyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Arayış olarak demeyeyim bunu. Çünkü farklı anlamlar katılıyor buna. Hani hayatınızda bir döngüden, durgun olduğunuz bir döngüden hızlı bir döngüye geçmek istiyorsunuz. Değişiklik istiyorsunuz. Her gün aynı şeyi yaşamaktan bir bıkkınlık, bir sıkıntılar hayatınızda olmuş. Evet, hayırlısı olsun diyelim. Karakter olarak bazı şeyleri kabul edemeyeceğiniz şeyler var hayatınızda. Ne gibi şeyler? Yani işte birilerinin size yalan söylemesini kabul edemiyorsunuz. Birilerinin size gelip bir şeyler dedikodu gibi bir şeylerin getirmesini kabul edemiyorsunuz. Çünkü hani size yapılmasını istemediğiniz bir şeylerin başkalarına da yapmıyorsunuz ve yaptırmıyorsunuz. Böyle bir şeyler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Olsun ve sağlık olsun arkadaşlar. Ve şöyle de verilen sözün tamamlanmasını, verilen sözün gerçekleşmesini ve verilen sözün tutulmasını istiyorsunuz. Çünkü karakter olarak böyle bir yapıya sahip olarak görünüyorsunuz yani kartlarınıza göre ve güzel. Hayırlısı. Bazen de bazı şeylerden taviz vermek ya da bazı şeylerden vazgeçmek gerekir. Kişiliğinize de uysa da uymasa da ama eğer o zaman gönlünüz kırılmışsa, bir şeyler yaşanmışsa bazen de vazgeçmek en iyi tercihtir. Evet ve şöyle fincanımızda neler yaşanıyor bakalım. Buyurun. Wow, güzellikler. Her yerden saldırıyorlar size arkadaşlar. Dikkat edin. Her yerden bir saldırı geliyor size. Çullanmış arkadaşlar. Sevilen insanlarsınız demek ki. Hani gerçekten birilerinin gözüne <clears throat> çok çok batmışsınız. Ve şöyle arkadaşlar çok çok belirgin bir taşınmanız. Eğer evle alakalı bir şeyler istiyorsanız, taşınmak istiyorsanız, evlenmek istiyorsanız vesaire vesaire yeni bir başlangıçlar olacak ve çok belirgin ayaklanmış kaplumbağanız arkadaşlar. Bekarsanız da yeni bir hayatınıza yeni bir insanın geleceğini de ekleyelim. Hadi hayırlısı. Boşananlar için de var. Delikanlım, sana da geliyor bir şeyler. <laughs> Onu da söyleyelim arkadaşlarım. Evet ve şöyle yeni başlangıçlar olacağını söylemiştim.
Şurada birine iyilik yapmışsınız ama yaptığınız iyiliğiniz maalesef pişmanlığı yaşıyorsunuz şu aralar. Çünkü beklediğiniz bir karakter olarak olmamış. Bakın burada da bir şeyler var arkadaşlar. Hayatınızda bu dönem noktasında sürprize karşılaşabilirsiniz. Size bir hediye gelebilir arkadaşlar. Küçük, az ve öz de olsa yeni bir hediye var ve hayatınıza yeni bir insan gireceğini de ekleyebilir. Yani biriyle tanışacaksınız ve bu insan ilk başlarda sevmeyeceğiniz bir karaktere sahip olduğunu düşünebilirsiniz. Bu insandan hani olsa da olur olmasa da bir tarzda işte bir selam verip yolunuza devam edeceğiniz bir insan da olabilir. Bir insan ama tamamıyla tam tersi olacak. Bu insan gerçekten hayatınıza derin etkiler yaratacak bir karakter olarak görünüyor. İyi anlamda, evet, iyi anlamda karakterler. Ve burada bir tane bayanımız var. Böyle suratını asmış ama diyor ne olacaksa olsun. Bazı şeyleri beğenmemiş. Yani normaldir. Hayat zaten bu zamanlarda gerçekten çok zor. Ve bundan dolayı bazı şeyleri beğenmemiş ve mutsuzluk içinde görüyorum arkadaşlar. Bu bayanı şöyle <clears throat> beyaz tenli bir kadın. Çok sıkıntılı görüyorum. Bazı şeyleri çok aldı sonra aşırı derecede belki de iş hayatına bir döngünün içinde ve bir türlü kurtulamıyor, bir türlü çıkamıyor bu döngüden. Böyle sıkıntılar yaşıyor olabilir bu kadınımız. Sıkıntı. Ve yalnız, yani kalabalığın içinde kendini yalnız hisseden bir kişi. Ne yaparsa yapsın kimseyi memnun etmiyor ve bundan dolayı o da bir mutsuzluk ya da tükenmişlik sendromun içine girmiş arkadaşlar. Onu söyleyebilirim size. Hayırlısı diyelim ve parayla ilgili güzel bir gelişmeler. Yani bugünkü fincanımız güzel çıktı. Hayırlısı inşallah ve tez zamanda gerçekleşsin diyelim. Ve dediğim gibi parayla ilgili yeni bir gelişme olacak. Beklediğiniz ya da beklemediğiniz ya da bir işi yapmışsınız ve parasını almamışsınız ya da bir işe girmek istiyorsanız onunla ilgili bir gelişme olacak. Bakın bir çiftimiz var. Baş başa koymuş. Güzel. Şöyle Z harfi var bu çiftimizle alakalı. A harfi var ve hani şöyle H harfi var. Bu çiftimizle alakalı güzel ve gerçekten burada esmer bir bayan. Bayanın suratı çok net, çok güzel, böyle güzel bir kadın, onu söyleyebilirim. Ve çiftimizle gerçekten çok iyi anlaşıyor. Sevgi dolu gibi görünüyor. Ya da şöyle sürprizle karşılaşabilir bu insan, bu kişi. Yakın bir zamanda sevdiği bir insandan da güzel bir gelişmeler ya da güzel bir telefon gelebilir buna ya da sürpriz. Hayırlısı. Ve şöyle arkadaşlar bir şeye yetişmeye çalışıyorsunuz. Ya ödeme olabilir ya da başka bir şey. Yetişmeye çalıştığınız bir şeyler var hayatınızda. Uğraştığınız, didindiğiniz ya da didinmeye çalıştığınız, her gün aynı sıfırdan başlayıp bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz.
Bakın yaşadığınız yerden memnun değilsiniz. Yaşadığınız ortamdan memnun değilsiniz. Memnun değilsiniz. Bir şeyler istiyorsunuz, değişsin istiyorsunuz, gitmek istiyorsunuz. Çünkü bir ayağınız önde, bir ayağınız arkada ya da aile hayatınızdan bir sıkıntılar görünüyor arkadaşlar. Ama burada güneş sizin için gerçekten güzel bir şey doğacak. İstediğiniz şeylere doğru adım adım ilerliyorsunuz ve burada sizden önce bir yere gidecek ya da o şehre sizden önce bir kişi gidecek. Ondan sonra size arkasından gideceksiniz arkadaşlar. Yani başlangıcı yapan siz değilsiniz. Başlangıcın kilit noktası da siz değilsiniz. Başlatan da siz değilsiniz arkadaşlar. Birine mahkumsunuz. Onu söyleyeyim size. Birine mahkumsunuz. O kişi eğer sizin istediğiniz ya da hayalini kurduğunuz bir şey olmasını istiyorsanız o kişiye bağlısınız. Onu öyle söyleyeyim. Ekonomik olarak da görünebilir. Maddi manevi olarak da, yani ikisi bağlantılı olarak da görülebilir arkadaşlar. Bakın önünüzde kocaman kocaman taşlar var. Bunları her şeyin farkına varmışsınız ve gücünüz aslında yetiyor. Uğraşıyorsunuz, didiniyorsunuz ama son bir hamlede taviz vermek ya da vazgeçmek zorunda kalacağınız bir şey var. Çünkü karşınızdaki insanın çift, yani daha doğrusu maske taktığını fark edeceksiniz ve burada büyük bir şeyin içine gireceksiniz. Hayal kırıklığı olarak yaşanabilir ama aslında siz her şeyin farkında olarak bu yola girdiniz. Her şeyin farkında olarak başladığınızı da ekleyebilirim arkadaşlar. Hayırlısı ve bakın arkadaşlar, sizi elinizden tutacak birisi var. Ya da siz birine aracı olacaksınız. Güzel. Hani onun dualarını alacaksınız arkadaşlar. Güzel bir başlangıçtan insanları yaptığınız iyiliğin karşılığını kesinlikle kesinlikle alacaksınız. Siz bunu yapmak zorunda olduğunuz için değil, gönülden yapacaksınız ve Allah'ın izniyle güzel bir başlangıç olacak. Bakın uçak yolculuğu var. Birinin size gelişi de olabilir bu. Uzak bir yerde misafiriniz gelecek ve size gerçekten güzel yani referans olarak bir insanın size olacağını da söyleyebilirim. Bakın bazı şeylerin farkına varıyorsunuz. Başınızı kuma gömüyorsunuz ya da duymak istemediğiniz şeyler var. İş hayatınızda istediğiniz gibi her şey gitmiyor. Olgunluk beklemeniz ya da bir şeyleri çok uğraşıyorsunuz ama karşınızdaki insan sizden daha daha fazlasını isteyecek. Evet arkadaşlar, bu kadar. Teşekkür ettim herkese can gönülden. Hoşça kalın. Evet, mavi gezegen sanırım arkadaşlar, mavi gezegenin kanalı var mı bilmiyorum, öyle diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Kanalı varsa siz de takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.